Şimdi sessiz ol, tamam mı? Sana göre bir sessiz ol. Tabii ki de. Ama sen beni içeri aldın mı? Dolur ayrılık kadehim olsun sanma aşkına deli divarıyım bir dünya o senin olsun, yollar benim, ben hep avareyim. Bak dönüyor yine hep dibimdekiler, hep meze oldu cebimdekiler. Yırtık bir isim, dandik bir isim, aptal sorusudur o şimdi nerede? Kırçı konuşuyor hepsini gördüm. Hiçbir farkı yok boşuna mı söyledim? Abrakadabra her zaman ilk dalışı. Yamalı aşkların taktik savaşı. Kişinin en dibi gibi yoluma. Hop giden de sen gibi. Sonunu seçti. Hepsi de kendini çok özel sanıyor. Kimler geldi ve kimler geçti. Hadi hadi koştur kaçıyor hayat. İyi bu da sepet olsun. Git saçını boyat. İnan ki rahatım ve yok bir derdim. Ah be güzelim beni tek ona mı sandı? Olur ayrılık kadehim olsun sanma aşkına deli divarıyım bir dünya o senin olsun, yollar benim, ben hep avareyim. Bakın keçinen kötü bir gafsın takipçi kasıp madar alacakmış. Dedim onu anladık da kaçmadan. Paraşan şehri bunlar ufak şey ruhlara barışıp yarışır. Koşar gece kulübümde çekim ya. Beni mi sarsacağım beçak marışın. Hadi yere karayın bir oyuna göre her şeyin net. Nasıl özlü sözleri unutmanı. Nişantaşı modası sonra otel odası. Bebeğim sen beni dinlemedin. Bak yürüyorum çünkü. Biliyorum sonunu. Şimdi adına esnaf demişler. Ben de diyorum hayırlı işler. Olur ayrılık kadehim olsun. Ama aşkına deli divarıyım bir dünya. O senin olsun. Yollar benim. Ben hep avareyim. Olur ayrılık kadehim olsun. Sana aşkına deli divarıyım. Dünya o senin olsun. Yollar benim. Ben hep avareyim.